Başla.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaptığım tatlıları sizlerle paylaşmaktan keyif alıyorum. Size daha hızlı bir şekilde ulaşabilmem için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle tahinli kurabiye tarifimi paylaşacağım. Hazırsanız haydi başlayalım. Malzemeler: bir su bardağı tahin, bir çay bardağı ceviz içi, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, dört su bardağı un. Geniş bir kaba bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı tahini ekleyip karıştıralım. Pudra şekeri ve vanilyayı ekleyip karıştırmaya devam edelim. Unun bir kısmını, kabartma tozunu ve bir çay bardağı cevizi de ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Kalan unları da ekledikten sonra kıvamını alana kadar yoğuralım. Hamur istediğim kıvama geldi. Bir parça alarak şekil vermeye başlayalım.
Borcama yerleştirdiğim tatlıları yüz seksen derecelik fırına sürelim. yirmi beş dakika fırında pişirdikten sonra kurabiyelerimizi fırından alalım ve üzerini pudra şekeri ile süsleyelim. Şimdi soğumaya bırakabiliriz. Eğer soğumadan servis tabağına alırsanız kurabiyeleriniz dağılır. Kurabiyelerimiz soğuduktan sonra servis tabağına alabiliriz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.